Oto World kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün S R C dört sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar sorulara başlamadan önce sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin çözüp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bu şekilde soruları çözersek daha yararlı bir soru çözüm tekniğini elde etmiş oluruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Soru bir. Yangın tatbikatları hangi sıklıkla yapılır? A. Yılda bir defa. B. Ayda bir defa. C. altı ayda bir defa. D. üç ayda bir defa. Arkadaşlar yangın tatbikatları altı ayda bir yapılmaktadır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi belge veya eşya kontrolünün faydalarından değildir? A. Yanlış veya hatalı yapılan bir işin düzeltilmesini sağlar. B. Maliyeti arttırır. C. İşin istenilen özellikte olup olmadığı saptanır. D. İşin yapılması sırasında eksiklerin tespiti kolaylaştırılır. Arkadaşlar A, C ve D şıkkındakiler belge ve eşya kontrolünün faydalarındandır. Fakat B şıkkındaki maliyeti arttırır doğru değildir. Cevabımız B şıkkıdır. Soru üç. Aracın yolculuk öncesi sürüş hazırlığının amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Varılacak yere en hızlı şekilde gitmek. B. Yolculuğun keyfini çıkarmak. C. Hizmetin aksamaması, yük ve yolcu sağlam ve zamanda hedefine ulaştırmak. D. İleride karşımıza çıkacak herhangi bir durum için hazırlıksız olmak. Arkadaşlar yolculuk öncesi sürüş hazırlığının amacı hizmetin aksamaması, yük ve yolcu sağlam ve zamanda hedefine ulaştırmayı sağlar. Cevabımız C şıkkıdır. Soru dört. Aksine bir işaret bulunmadıkça sürücülerin bölünmüş yolların hangi bölümüne girmesi yasaktır? A. Karşı yönden gelen trafik için ayrılan bölüme. B. Gidişe ayrılan kısmın en sol şeridine. C. Gidişe ayrılan kısmın en sağ şeridine. D. Gidişe ayrılan kısmın orta şeridine girmek. Arkadaşlar sürücülerin bölünmüş yollarda karşı yönden gelen trafik için ayrılan bölüme girmeleri yasaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Soru beş. Araç kızaklama halindeyken sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Ayak gazdan çekilir. Lastik kızaklamasını yok etmek için debriyaja basılır ve direksiyon ani şekilde kırılır. B. Daha iyi çekiş sağlamak için aracın agresif şekilde tepki vermesine mahal vermeden yavaşça gaz verilir. C. Gaz pedalından ayak çekilir ve yüzeyle tekrar temasın sağlanması beklenir. D. Vites küçültülür.
Arkadaşlar araç kızaklama halindeyken ayak gaz pedalından çekilir ve yüzeyle tekrar temasın sağlanması beklenir. Cevabımız C şıkkıdır. Soru altı. Dönüş sırasında araca etki eden kuvvete ne denir? A. Basınç, B. Merkez kaç kuvveti, C. İvme, D. Kaldırma kuvveti. Dönüş sırasında araca etki eden kuvvete merkez kaç kuvveti denir. Cevabımız B şıkkıdır. Soru yedi. Yan aynalardan en iyi yararlanmak için aynalar kaç dereceye ayarlanmalıdır? A. otuz derece, B. kırk beş derece, C. altmış derece, D. doksan derece. Arkadaşlar güvenli bir sürüş için aynalar doksan dereceye ayarlanmalıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi taşımacılıkta genel kural değildir? A. Elverişli olması, B. Seri olması, C. Güvenli olması, D. Çevreye kötü etkisi fazla olması. Arkadaşlar taşımacılıkta genel kural elverişli, seri ve güvenli olmasıdır. Fakat çevreye kötü etkisinin fazla olması değildir. Cevabımız D şıkkıdır. Soru dokuz. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre tehlikeli madde taşıyan araç sürücüsünün hız sınırları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu soruda cevabımız C şıkkı. Yerleşim yerlerinde otuz kilometre, şehirler arası yollarda elli kilometre, bölünmüş yollarda altmış kilometre ve otoyollarda ise yetmiş kilometre hız sınırı vardır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru on. İzin verilen toplam ağırlığı yedi buçuk tondan fazla olan ve işaretlenme yükümlülüğü olan bir taşıma biriminde araç sürücüsü kaç tane yangın söndürücü bulundurmak zorundadır? A. Yüklenen her bir tehlikeli madde için bir adet. B. Yüklenen her on tonluk ağırlık için bir adet. C. Her biri altı kilogramlık asgari dolum kapasitesine sahip iki adet. D. Her defasında gerekli olan miktar yazılı talimatlarla belirtilir. Arkadaşlar bu soruda cevabımız C şıkkı. Her biri altı kilogramlık asgari dolum kapasitesine sahip iki adet yangın söndürücü bulundurmak zorundadır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nun içinde yer alır? A. Özel otomobillerle ve bunların römorklarıyla yapılan taşımalar. B. Ambulans. C. Karayolunda motorlu taşıtlarla yapılan yolcu taşımacılığı. D. Naklen yayın aracı. Arkadaşlar karayolunda motorlu taşıtlarla yapılan yolcu taşımacılığı dört bin dokuz yüz yirmi beş sayılı Karayolu Taşıma Kanunu'nda yer almaktadır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru on iki. Karayolu Taşıma Kanunu'na göre yetki belgesi almadan taşıma işinde faaliyette bulunanlara aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Para cezası. B. Hapis cezası. C. Hak mahrumiyeti. D. Trafikten men. Arkadaşlar yetki belgesi almadan taşıma işinde bulunanlara para cezası uygulanmaktadır. Cevabımız A şıkkıdır.
Soru on üç. Karayolları Trafik Yönetmeliğine göre trafik suçunun işlendiği tarihten geriye doğru bir yıl içinde üçüncü defa yüz ceza puanı dolduran sürücüler hakkında aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Sürücü belgeleri süresiz olarak geri alınır. B. Sürücü belgeleri altı ay süreyle geri alınır. C. Sürücü belgeleri bir yıl süreyle geri alınır. D. Sürücü belgeleri beş yıl süreyle geri alınır. Arkadaşlar eğer bir sürücü bir yıl içinde üçüncü defa yüz ceza puanı doldurursa sürücü belgesi süresiz olarak geri alınır. Cevabımız A şıkkıdır. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılır? A. Yorgun ve uykusuz olarak araç kullanmak. B. Alkollü araç kullanmak. C. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymama. D. Düşük hızla seyretmek ve gereksiz fren yapmak. Arkadaşlar kavşaklarda geçiş önceliğine uymamak asli kusur sebebi sayılmaktadır. Cevabımız C şıkkıdır. Soru on beş. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında asli kusur sebebi sayılır? A. En soldaki şeridi sürekli işgal etmek. B. Kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uymama. C. Takip mesafesine uymamak. D. Ani fren yaparak kazaya neden olma. Arkadaşlar kaplamanın dar olduğu yerlerde geçiş önceliğine uymamak asli kusur sebebi sayılmaktadır. Cevabımız B şıkkıdır. Soru on altı. Ağır hasarlı veya ölümlü trafik kazalarına karışan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Kazaya karışan aracın yerini değiştirmesi. B. Olayı en kısa zamanda yetkililere bildirmesi. C. Trafik güvenliği için ışıklı yansıtıcı cihazlar kullanması. D. İstenildiği takdirde gerekli bilgi ve belgeleri karşı tarafa vermesi. Arkadaşlar B, C ve D şıkkındakiler trafik kazasında sürücülerin yapması gereken davranışlara örnektir. Fakat A şıkkındaki kazaya karışan aracın yerini değiştirilmesi yasaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Soru on yedi. Uyuşturucu veya keyif verici maddeler ile alkollü içkilerin kandaki miktarını tespit usulleri ve muayene şartlarını belirleyen yönetmelik aşağıdakilerden hangisinin görüşüne uygun olarak hazırlanır? A. Enerji Bakanlığı'nın, B. Sağlık Bakanlığı'nın, C. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, D. Adalet Bakanlığı'nın. Arkadaşlar uyuşturucu ve alkollü maddelerin tespit usulleri ve muayene şartları Sağlık Bakanlığı tarafından hazırlanmaktadır. Cevabımız B şıkkıdır. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi trafik görevlisinin görevlerinden biri değildir? A. Trafiği düzenlemek. B. Kaza tespit tutanağını düzenlemek. C. Sürücüleri denetlemek. D. Trafik levhalarının yerlerini belirlemek. Arkadaşlar trafik levhalarının yerlerini belirlemek trafik görevlisinin görevlerinden biri değildir. Cevabımız D şıkkıdır.
Soru on dokuz. Doğru ifadeyi seçiniz. A. İletişimin etkili ve verimli olması için kullanılan anlamların karşılıklı anlaşılır olması gerekmez. Bu yanlış bir ifadedir. B. Anlamsız bir biçimde gönderilen iletileri karşı taraf anlayamayacağı için verim alınamaz. Bu doğru bir ifadedir arkadaşlar. C. İletişimde başlangıç önemsizdir. D. Kıyafet seçimi iletişimi yakından ilgilendirmez. C ve D şıkları da yanlış ifadelerdir. Bu soruda cevabımız B şıkkı doğru ifadedir. Soru yirmi ve son sorumuz. Grup içi iletişime uymayan kavramı seçiniz. A. Aşağı düzey iletişim. B. Eşit düzey iletişim. C. Kendi ile iletişim. D. Yukarı düzey iletişim. Arkadaşlar kendi ile iletişim grup içi iletişime uymayan bir kavramdır. Cevabımız C şıkkıdır. Arkadaşlar soruların sonuna geldik. Videonun başında da söylediğim üzere sizlere tavsiyem ilk önce soruları sizlerin çözüp daha sonra cevaplara bakmanızdır. Bir diğer tavsiyem ise sınava girmeden önce bol bol soru çözmenizdir arkadaşlar. Buna benzer soru videolarını da videoda kartlar bölümüne koyacağım. Hem oradan hem de kanalımızdan da ulaşabilirsiniz. Kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın.